Namaza başlamışsın, mübarek olsun. Tamam, burada bu cümle söylenir. Buhari'yi okumaya başlamışsın, mübarek olsun. Kur'an okumaya başlamışsın, mübarek olsun. Nişanlanmışsın, mübarek olsun. Evlenmişsin, mübarek olsun. Hac etmişsin, mübarek olsun. Umre'den gelmişsin, mübarek olsun. Filanlarla barışmışsın, mübarek olsun. Bütün bunlar şu sayılan şeyler insanı cennete götürücü eylemler olduğu için buralarda mübarek kelimesini kullanmak caizdir. Ama ev yaptırmışsın, mübarek olsun. Dükkanı açmışsın, mübarek olsun. Filanın gözünü çıkarmışsın, mübarek olsun. Arabanın bir model daha yenisine ulaşmışsın, mübarek olsun. Filan yere müdür olmuşsun, mübarek olsun. Eğer bu genel kurala uygunsa söyleyelim. Değilse, eğer o yaptığımız şeyler bizi cennete götürmüyorsa orada mübarek kelimesini kullanmayalım, tebrik ederiz kelimesini kullanmayalım. Adam bir pislik yuvasının başına müdür olmuş, eşi dostu tebrike gidiyor. Aman mübarek olsun filan yere müdür olmuşsun diye. Eğer o makam onu cennete doğru değil de cehenneme doğru götürüyorsa orada mübarek olsun sözü söylenmez. Orada tebrik ederiz sözü söylenmez.